Tekrar Fallout dört oynuyorum. Bugün ama biraz değişiklik yapmak istedim. Bugün çok daha farklı biriyle oynayacağız. Şarkı güzel ama copyright yemek istemiyorum. O yüzden hadi oyuna başlayalım. İşte kendisi burada. Biraz yakınlaşalım yüzüne şöyle. Şöyle bir şey yap. O odadan çıktık. Bir saniye, adam ben döndükçe adam da dönüyor. Lanet olsun. Ama kendisi John Cena. Her zaman onunla oynamak istemişimdir. Ee, bu arada oyunun ana hikayesini bitirdim artık. Merhaba, merhaba. Yani birkaç tane keşfetmediğim yer kaldı. Birkaç ara görev kaldı. Onun dışında ama neredeyse her şeyi yaptım. Bunu neden söylüyorum? Çünkü hani mod serisi yapacaktım ya. Yavaş yavaş ona geçeceğim. Çünkü çok güzel modlar çıkmaya başladı ya. Hani oyun yeni çıkmış olmasına rağmen bir deneme bölümü yapmak isterim. Neyse. Ver bakalım bana kahvemi. Teşekkürler. Bak John Cena tabii ki de çok iyi bir insan. Şu tişörtünü çıkarsa da karizmasını, şeyini, kaslarını görsek.
Grognak the Barbarian and the Jungle of the Bat Babies.
Uuu.
My favorite.
En sevdiği. Nerede şeyi benim? Fruity Pebbles'ım nerede benim? Nerede? Ne haber karıcığım bu arada? Bir dakika, sen Brie Bella değil miydin? Sende bunların olmaması lazım. O. Eyvah. Git bakalım Codsworth.
You know, I was nervous at first, but Vault-Tec's really good this
Aa, baştan diyor endişeliydim Codsworth'u almasaydık keşke falan ama bizim için iyi oldu herhalde diyor. Sen ne diyorsun adamım? Benim yaptığım adama benziyor Kero Şero karakterinin, neyse. Aa, içmedim bunu ya. Ay- ayıp olacak şimdi Codsworth'e. O. Bu da kim?
Can you get that?
Aman tanrım.
Probably
Telekinesis güçleri var. John Cena, dikkat et.
comes for you every day.
United States şampiyonluğu için gelmiş. Gerçi kaybettir onda, neyse. Merhaba.
Good morning, Vault-Tec.
Ya ben W W E'ye ara verdim, bir rahatlayayım ya. Sakatlıklarımı ben burada gidermeye çalışıyorum. Neyse. Kimsin sen?
Good morning.
Tabii John Cena olduğumuz için insan gibi cevap veriyoruz.
Isn't it? Just look at that sky out there.
Herkesin idolü. Evet, buraya geldiğine memnun oldum. Huu, tamam hadi bakalım.
I'm here to...
Tamam.
Sounds great.
Oh,
Hey. İsmine yazalım hemen ismini. Tamamdır, oldu. Hmm, şimdi John Cena'nın özellikleri tabii ki de gücü bir ona çıkaralım önce. Hani Perception onun da on olması lazım. Endurance'in de on olması lazım. Karizmanın da. Her şeyin on olması lazım. Bir saniye, daha çok puan lazım bize. <laughs> Intelligence birde kalacak. Biraz da şey verelim artık. Diğerleri kalacak, yapacak bir şey yok.
wonderful. That's everything. Uh, just gonna walk this over to the vault.
Tamam, teşekkür ederim.
On being prepared for
Teşekkür ederim. Şimdi kapı ben istemeden yüzüne kapınacak.
Um,
Hey, it's peace of mind. That's worth a little paperwork, right?
for you and Sean, no price is too high.
Aynen aynen. Codsworth ne yaptı, bebeği öldürdü mü?
I have my moments.
Ah! Bebeği öldürüyor Codsworth. <laughs> En başta efekti neden yapmadığımı şimdi anladınız mı? Yoksa video başlar başlamaz yapacaktım. Ama bu da bir mod. <laughs> İsminizi John Cena yaparsanız bu modla <laughs> böyle efekt oluyor ya, çok iyi.
You are.
Lan geldim, ağlama ağlama. Ay. <laughs> Abi şuna bak ya, ne tatlı şey. Ne tatlı şey. Realde de bebeğim olursa böyle olur umarım. <laughs> Aman tanrım. Çıkardığı seslere bak ya, deliriyor. Vur şuna.
How are the two most important men in my life doing?
İyiyiz ya, iyi. Sen nasılsın?
He loves that.
Çevirim, çevireyim hadi ya, iyi insan. Sonuçta John Cena yani bu. Hayallerdeki adam. Bütün genç kızların rüyası.
Hey, there's a little guy. Much better now, huh?
Eyvah, bir şey görmemiz gerekiyormuş.
Yes, followed by flashes, blinding flashes, sounds of explosions. We're uh, trying to get confirmation.
What?
We seem to have lost contact with our affiliate stations.
What did he say?
<laughs> Bebeği sallıyor orada. Çok iyi ya.
That's uh, confirmed reports, I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania.
Aman tanrım.
My God.
Çok şok edici. Bakın John Cena o kadar şok oldu ki. Yüz ifadesini görüyor musunuz?
We need to get to the vault.
Çabuk.
I've got Sean.
Ah gitti W W E ya. on beş kere şampiyon olamadım. Yine şanslısın Ric Flair. Yine şanslısın. O bunlar. Bunları hep tanıyor tabii John Cena. U S Navy'ye çok yardımcı olmuş birisi.
You don't get...
Bak bu adam kankası, o yüzden direkt içeri alacak. Bak bunu bile içeri almıyor, beni alıyor. Çünkü kankayım bunlar. Oo. Bunlar Brother of Steel değil mi? Bunlar baştan adam. Kulağım gitti.
We need to get in.
Geç, getir beni içeri.
Okay, go ahead.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Good luck.
Asker diyor ama Brother of Steel.
What's gonna happen to all those people outside the gate?
Ne bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Everything we can. Now keep
Koş koş koş. Demek ki bir savaştan önce bile Power Armor'lar varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Huh. Çabuk çabuk, o be bebeği de niye getiriyorsan.
Almost there. We're gonna be okay.
İyi olacağız aynen.
Both of you.
<laughs> John Cena nükleer bomba yese bile iki dakika out yapar, o yüzden sorun yok yani. Oo.
We did it.
Huh.
We made it.
İçeri girdik.
We're okay.
Çok çılgın şeyler oldu ya.
Everyone, please step off the elevator.
Everyone situated in your new home. Vault
Herkes yeni evinde rahat olacak diyor.
Better future.
yüz on bir. Herhalde ben Bree'yi zaten şeyle aldatıyormuşum, Nora'yla.
No, don't get caught up thinking about that.
İlginç.
You're safe now. Everyone, just head up these stairs and through the door there.
Hepiniz güvendesiniz. Yes, Vault-Tec'e güveniyorum ben.
Here for you, all new resident.
Çok güveniyorum. Ama bu benim John Cena tişörtüm değil ki.
Just this Uh, thanks.
Ha evet, kendi tişörtümü de göremiyorum maalesef.
Oh, you're This is one of our most advanced.
O ne koşuyorsun be? Yumruk atacak falan sandım. Wow, çılgınca şeyler oldu. Oyun yeni çıktığı için hani spoiler vermek istemiyorum. Aa, bu da ne böyle? Hmm. İlginç. Pip-Boy ha? Yani tahtadan yapılmış nedense. Neyse ya, gidelim buralardan. Sıkıldım.
Vault door cycling sequence initiated.
O bir de cool müziği koymuşlar hemen tabi. Açıl oyna turcumdu değil mi? Ha, unutmuşum. iki yüz senelik şey zaten normaldir yani. Yani şu an yüzde doksan dokuzunuz anlamadı neden bahsettiğimi, o yüzden kafanıza takmayın. Okey, yine <laughs> yanlışlıkla Stimpack kullandım ya. Hani normalde kullandığımda sorun olmuyordu çünkü hayvan kadar Stimpack'im var da. Yeni başladım şimdi, üç tane Stimpack'im var, boşa kullanmak istemiyorum. Ve zaten ee, ilk başladığınızda Stimpack'ler o kadar canınızı yere getirmiyor. O yüzden daha çok Stimpack'e ihtiyacınız oluyor falan filan, neyse ya. Önemli olan John Cena'nın Vault'tan çıkması ve dışarıdaki dünya hiç de eskisi gibi olmayacak Cena. Artık W W E yok. Artık genç güreşçileri gömemeyeceksin. Çıkalım bakalım. Ne çabuk kapandı lan.
Enjoy your return to the surface.
Hiçbir şey eskisi gibi değil ama belki hala insanlara asla pes etmemeleri gerektiğini gösterebilirsin. Niye bu sefer achievement aldım? Geçen sefer de aynısını yaptım. <laughs> Bu sefer Steam bana achievement vermeye karar verdi. Teşekkür ederim Steam. Teşekkür ederim. Aa, Codsworth, ne haber?
As I live and
İsmimi söylesene bir daha ya.
oh,
Aa, söylemedi, üzüldüm. Evet, bu benim. Of. Bununla konuşmamı istiyor. Galiba yine burayı turlatacak bana.
keeping watch, sir. Do you want me to initiate my...
Ya hayır, istemiyorum.
Left here.
<laughs> Her şey gitti burada.
Hey, Codsworth.
Ready, sir? We shall find.
Oh.
Nothing in place here, sir. Shall we?
Uh, I don't know, Codsworth.
Maybe dersem ne olacak?
Follow me.
Ya. Vuracağım şimdi sana ha. Benim daha önemli işlerim var, tamam mı? Gidip buralarda ne olmuş ne bitmiş bakmak istiyorum. Buralarda derken bütün şeyden bahsediyorum yani. Boston mıydı burada? Bu oyun nerede geçiyordu harbiden? Hatırlamıyorum. Yalnız her şeye tek atıyorum yumruklarımla ya. Geçen Kero Şero Build'imde çünkü çok eziktim güç açısından. Bunda on güç var ya.
Wait. My senses are picking up movement in another house.
Aa, yine mi takip ediyorum? Vuracağım bak, seni de öldüreceğim Codsworth. Ama John Cena yapamaz öyle bir şey. John Cena çok iyi bir insan. Maalesef. <laughs>
It's all
Abi. Ben hiç dokunmuyorum bile. Öf gel ya. Neyse, geçemedi oradan zavallı Codsworth.
Everyone's still alive.
Başka var mı birisi?
Mister Johnson!
<laughs> Yeter ulan, yeter. Yeter. Üzgünüm ama zamanımı harcıyorsun.
This whole thing was...
I only wanted to help, sir.
<sighs> Teşekkür ederim. Sadece yardım etmek istemiştim falan diyor. Hop.
I shall remain here.
Orada umarım gözlerini kapamışsınızdır. Şimdi Concord diye bir yere gidiyoruz. Görüşürüz Codsworth. Gitmeden önce bir daha desene. Say my name. Say my name.
Hey, Codsworth.
There must help you in Concord.
Aa, söylemedi. Ama takmıyor beni.
Take a walk, sir.
Neyse Codsworth, seni tanımak güzeldi. Belki bir daha görüşürüz. Bilmiyorum. Bu seri mi olur artık? Ne kadar devam ederiz? Belki Walter White'ı da cameo olarak birkaç bölüme alırım. Bilmiyorum. <laughs> Hani öylesine başladım. Artık nereye gideriz? Üçüncü kez söyleyeyim. Bilmiyorum. Uuu, Red Rocket. <laughs> Herhalde Red Tube'la Rocket Tube birleşip burayı kurmuşlar. Merhaba.
Hey, boy. What are you doing out here all by yourself?
Ee, gel hadi benimle, madem köpek var burada.
Come with me, pal? Okay, then. Let's stick together.
Gidelim bakalım. Hmm, burada neler varmış? Şöyle kıyafet varsa bakacağım hani. Aa, direkt burada settlement yapabiliyor muyduk bilmiyordum. Her neyse, kıyafet varsa alacağım. Çünkü yumruklarımı kullanacağım. Johnson'ın başka bir şeye ihtiyacı yok bence. O bir şey duydum. Dogmeat'te bir şey duydu galiba. Nereye gidiyorsun? O, o, o fareler mi? Tek atarım hepsine. John Cena. <laughs> Abi çok iyi ya John Cena. Yalnız kıçı da Adrian Lima'dan güzel yani. Bu ne böyle? Şuna bakın yani, bu ne? Şimdi kendimi Metal Gear Solid oynuyormuş gibi hissettim bir an.
Onda da Hideo bilerek mi yapıyor? Adamın böyle tam orasına zoomluyor falan. Her neyse. Herhalde çok kaslıyız ya, o yüzden belirgin. What the? Aa, sivrisinekleri hiç sevmem zaten. Bir de büyük büyük geliyorlar burada. <laughs> Yüzüme ne oldu be? Dogmeat yardım edecek misin acaba? Beni ölmemi mi bekliyorsun? <laughs> Büyük çizdi kıçından uçtu o adam. Adam dedim yalnız. Concord! Ne çabuk geldik be. Bu kadar çabuk geldiğimizi bilmiyordum ben. Neyse bakalım burada ne varmış? İşimize yarayacak bir şey var mı? Oo. <laughs> Ne oluyor? Arnold Schwarzenegger mı burada yoksa? Bu da kim? Abi yoksa Bray Wyatt mı? Yoksa o da mı hayatta kalmış? Benim peşimde mi hala? O WrestleMania'da çünkü Bray Wyatt'ı gömdüm hatırlarsanız. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Sting burada! Abi bütün W W E süperstarlar hayatta kalmış. Oh! Abi şunları tek atmak çok hoşuma gidiyor. Bir çakıyorum çünkü gidiyorlar. Şşş, Cena? Hmm. Tamam, kostüm değiştiriyoruz. Silah kullanmayacağım ama tabii ki de kostüm değiştireceğiz. Ah be, Vault One Evil'ı tutamıyor muyum üstümde? Maalesef olmuyor. Okey. Gel bakayım. Gel bakayım. Oo, sende de mi var? Aynen third person'dan yapayım yani, ne olmasın. <laughs> Dogmeat'e ne oldu? Arnold? Arnold mutasyona uğrayıp yoktu. Oh! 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 <laughs> John Cena. İnanmıyorum abi artık hani konuşamayacağım bile. O neydi öyle, adam coştu ya. Coştu adam. <laughs> İlk defa görüyorum bu tip animasyonları. Galiba Arnold Schwarzenegger'da o benzinlikte duruyormuş. Nükleer bomba patlayınca <laughs> köpeğe dönüşmüş. İnanmıyorum. Arnold Schwarzenegger yanımda bir pet olarak alacağımı hiç bilmiyordum. Dur yardım edeyim size ezikler ya. İki tane Raider alamıyorsunuz. Bak şimdi. Oh! Gel. Oh! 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 Yalnız fena yapıyorlar beni. Kaç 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 Dogmeat. Henüz o kadar O P değiliz. Henüz Superman John Cena değiliz. Kaç yüzyıldır yani yatıyoruz yerimize. <laughs> Coştu yine Arnold. Arnold sakin. Hey Arnold. Abi şu üstümdeki armor hiç uymuyor ya Vault one Eleven şeyine. Ne oldu? Ya yine mi siz ya? Gelsin. <laughs> Gel buraya gel gel. Neredesin? Dur Dogmeat. Helal mi Dogmeat? O da halletti. İşsiz değilmiş. Sen çıkacak mısın? <laughs> Kaçtı. Kaçtı tabii. İyi fikir yani, ben de kaçardım. Bu arada bacağıma da armor geçirdim bakayım. Burada benden yardım istiyordu herhalde bu adam. Bu kim ki, zenci? Kim olabilir? Johnson'ın zenci arkadaşı var mı?
Hey, up here, on the balcony.
Ha.
I've got a group of settlers inside. The raiders
Kapıdan girmek üzereler falan. Kap Bence girmişler. Neyse. Hani içeridelerse kapı... Neyse ya, neyse. Gördüğünüz gibi John Cena'nın muhteşem zekası hemen yardım ediyor. Yalnız o neydi harbiden, hani oyunu altmış saattir falan oynuyorum. İlk defa öyle bir animasyon gördüm yani. Vay anasını. Sayın seyirciler. Bu oyunda da I Am Legend havası veriyorlar sürekli. Feral Ghoul'lar falan da çok benziyor. Neyse. Neyse. İzlediyseniz o filmi ne dediğim hakkında. Gerçi bu oyunda biraz oynamanız gerekiyor. İkisini de yapmanız lazım. Neyse, Raider'lar nerede? Konuşmayı bırakıp aksiyona girelim. İşte bu. Gel bakalım. Woo! Ne yapıyorsun? Oo, Taekwondo. Oh! <laughs> Boynunu kırdı. Boynunu kırdı. O P Cena. Gel buraya. And his name is... Oh, tek attık, level üç. Oyuna yeni başladık, level üç. Bakın bir de yumruklarımı iyice güçlendireceğim artık. E bir tane daha atamıyorum. Ha, atamıyorum. O zaman Jesus Cena olalım. Jesus Cena. Biraz daha e, çok canımız olsun. Tamam. Şuradan Stimpack'iniz falan varsa hemen alayım yani. Yokmuş. Hmm. Aa, Long Johns. Benim ismime kıyafet yapmışlar. Ne kadar... Aa, hiç armor vermiyor. Benim beş armor, o bir armor yani. Niye alayım öyle bir şey? Liseli miyim ben? Ben John Cena'yım. Arnold sakin ol. Oh. Beklenmedik bir şey oldu. Ama devam edebiliriz John Cena'yla maceraya. Bakalım şimdi ne yapacak? Aa, yine aynı animasyon yap. Abi. İlk defa görüyorum bunları. Harbiden ilk defa görüyorum. Gel sen de gel. Sen de katılmak ister misin arkadaşına? Gel gel. Uuu, hadi bir animasyon yapmadık. Olsun. Hep animasyon görecek değiliz. Biraz da first person takılalım. Olayları John Cena'nın gözünden gördüm. <laughs> Adam intihar etti. İyi fikir yani. Ben de intihar ederdim. Oh. Boom, knockout. Mike Tyson'la oynasam bu kadar iyi knockout atamam yani. <laughs> Aşağı uçacak. Oh yes. Abi çok heyecan, eğlenceliymiş ya. Niye baştan ben John Cena oynamadım? Yalnız şaka maka o adam cidden aşağı atlayıp intihar etti. <laughs> Merhaba.
Man, I don't know who you are, but your time
Beni tanımıyor musun? Ben de tam kendimi tanıtmama gerek yok diyecektim.
Trust the call. Commonwealth Minutemen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni tanımıyorsan... Bak yine artistik yapamıyoruz. İyi bir insan. Sonuçta ismimiz John Cena değil boş boşuna. Ya geçiyordum buralardan.
I'm just passing through. Maybe?
Fair enough. But the enemy of my enemy is my friend, right?
Oo, düşmanımın düşmanı benim arkadaşımdır.
And those raiders want including you.
Hepimizi öyle istiyorlardı o Raider'lar falan.
God damn it.
Dünya çok değişti ya, ne yapacağımı bilmiyorum.
The world changed so much. None of this makes sense.
You all right? Listen.
<laughs> İyi misin falan diyor.
And then maybe we can help you, huh? What brought...
Buraya ne getirdi seni? Cevap vermiyorum.
That's my business.
All right, fine.
Benim işim bu.
Forget I asked.
Artist seni.
But we do need your help. A month ago,
Aa, John Cena'dan yardım istediler. Mecburuz artık. Mecburuz. yirmi yıl sonra konuşma bitti ve benden bir kapıyı açmamı istiyormuş. Nasıl yapacağım? Bir ha terminal kullanacağız, tamam. Yani John Cena'nın bu tip şeylerle alakası yok ama. Bak şimdi. Okey. <laughs> Kilitledi beni. Ha, yaptım. Ve sanırım bunu yaparak bir kapıyı açmış oldum. Hayır. Kapıyı açmış olmadım. Power Armor için Fusion Core gerekiyormuş bana. Peki benim niye haberim yok? Ay işte kendisi burada abi. Gitmiş abi ya. Bitmiş hani. Neyse. Sorun değil. Raider'ların geri kalanı dışarıda ve onları öldürmenin tek yolu bundan geçiyor yani. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Daha önce bu nasıl gözümden kaçtı bilmiyorum ama Power Armor'la yumruk atabiliyor muyuz? İşte cevabım. Çok merak ettim. Minigun Minigun John Cena'ya göre değil. Ama şuradaki adama yetişemeyeceğim için bu adamı minigun'la hallediyorum. <laughs> Tamam. Ee, bundan sonra minigun'a ihtiyacım yok. Ne olur ne olmaz zaman favori alayım. Belki bir bakmışsınız olur. Bir bakmışsınız ben yokmuşum. Neyse. Boom. Hadi bakalım işte John şey Codsworth olacaktı yanımda, söyleyecekti ismimi. Çok iyi olacaktı. <laughs> Beni nasıl ıskalıyorlar? Hani nasıl bir başarıdır bu? Ee, oha. Oha. Resmen tek atıyorum. Uuu, kolu gitti. Bum bum bum, kolu gitti. Gristle nedir abi? Whistle gibi.
I hope you leave enough room for my fist because that's going to ram it into your stomach.
<laughs> Arnold'un Arnold'un yanımda olduğunu unutmuşum abi. Öyle bir coşuyor ki Arnold. Oh. Oh. Big Show. Big Show'da muta... Uh-oh. Araba patlayacak. Big Show mutasyonu uğradı, peşimden geliyor. Her şey çok karıştı.
Oh, shit.
<laughs> Arnold oh shit diyor. Aynısını ben de derdim Arnold, merak etme. Aynısını ben de derdim. Raider'lar da beni takmıyor. İyi seçim. Birlikte çalışalım. Sonra birbirimize dalarız tekrar. Boom. Uh-oh. Oh, John. John iki dakika at yap. Bir, iki kalktı Cena. Kalktı Cena, iki dakika yap. Kaç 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 kaç. <laughs> Ne yaptı abi bana? Öyle bir şey vurdu ki artık yamuk koşuyorum. Gelme, gelme, gelme. Dur ya, ben seni, ben seni halletmenin yolunu biliyorum. Biraz daha hızlı olabilirsem. Uh-oh. Oo. Abi resmen Steel Cage maçında gibi hissettim kendimi. Şuraya girmeye çalışıyorum. Ha şimdi. Ha şimdi. First person alayım da ne yaptığımı göreyim.
Yeah, işte hadi bakalım. Şimdi benim bölgemdesin. Ne oldu? Hadi hadi. Oo. Fena yapıyor. Abi bu çok zaman alıyor ya. Üzgünüm ama bunu kullanmak zorunda kalacağım. Ayağına doğru. Ayağına sık, ayağına sık, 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 sık. Düşüreceğim onu, düşüreceğim. Düş-, düşürüp sonra dalacağım yani. Düşürebilirsem tabii. Ölecek bu gidişle. Okey, neyse bu kadar yeter. Hadi yumrukla halledelim. Vazgeçtim. Uğraşamayacağım. Tada, bitti bile. Aa, neyse siz kalmışsınız, siz de hemen halledeyim. Hadi o ken. O nasıl ıskalık lan? Hadi Cena. Hadi Cena, vurabilirsin. <laughs> Arnold kötü durumda, gidip ona yardım edeceğiz sonra. Hop. Oo, işte bu tam yapmak istediğim. Bir de kafası patlasa muhteşem olacaktı. Power Armor'ım yavaş yavaş gidiyor. Benim için problem değil. Benim vücudum zaten bir Power Armor. Ah be, kolu patlamış. Arnold, iyi misin Arnold?
Over here.
<laughs> Geçirdim bir tane iğneyi. Eyvah, çabuk koş. Çapa. Neyse ya, buna daha fazla ihtiyacım olmayacak. Sevmiyorum Power Armor'ı bu oyunda ben. Güzel de yani kullanmayı tercih etmiyorum. Bak tek aa tek atamadık. Belki daha sonra. Belki daha sonra. <laughs> Bu videoya başlarken buraya kadar geleceğimi hiç düşünmüyordum ama kim bilir, kısa bir seri yapabilirim bunu. Saçma sapan modlar yükleyip eğlenceli bir seri olur bence. Benim için eğlenceli, sizin için nasıl bilmiyorum. Ee, ama bu videoyu burada bitireceğim. Bu sayede de size söyleme şansı vereceğim. Kuş gibi indi bu da nedense. Ne diyorsunuz, bu videoyu beğendiniz mi? Bu tip şeyleri devam ettireyim mi? Size kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Artık John Cena'yla mı oluruz, kimle oluruz, ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum ama göreceğiz. Siz yine de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey daha test etmek istiyorum. Bir yerinde kalırsan Arnold, bir dakika. Arnold. Arnold. Abi kaç. Dur dur şurada. Dur. Ha tamam. Tepki vermedi ya. Bak konuşurken gayet normal.
Hey, boy, you know any tricks?
Sadece havlıyor falan ama adam gördüğünde deliriyor. Arnold'a dönüyor. Demek ki tam olarak kontrol edemiyor kendini. Eski kişiliği kalmış da sadece sinirlendiğinde falan eski kişiliği ortaya çıkıyor. Yani köpek olduğunu bilmiyor şu an. Neyse. Arnold'un gizemini de çözebiliriz artık. Diğer bölümler gelirse göreceğiz artık. Bye.